Evet arkadaşlar, tatil belgesi Muğla'nın ne halde olduğunu görebilirsiniz. Burası Muğla. Gör de inanma.
Alo. Menteşe'deyiz oğlum.
Oo,
Burada da.
felaket. Kim demiş Muğla'ya kar yağmıyor diye. Gördüğünüz gibi arabalar kaza yapmamak için mücadele veriyor. Bir araba da şu an bizim üzerimize doğru geliyor. Bizi ezmese iyi olacak. Kenara doğru kaçalım. Vallahi bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hop.
Bırak kendi gider o.
Evet. İşte Muğla'da kar yağınca böyle oluyor. Gördüğünüz gibi.
Gel buraya gel. Takalım mı, devam edelim mi?
Evet. Her gelen de kalıyor.
İyi yürüme hadi.
Muğla'da durum beter.
Bırak.